Sakladık elleri. Baş parmağım, baş parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. İşaret parmağım, işaret parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Orta parmağım, orta parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Yüzük parmağım, yüzük parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Serçe parmağım, serçe parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç.